Bir yer çığırırsın gidemiyoruz. Yanlış anlama da.
Nereye çağırırsak gelemezsin.
Ya, ya parka çığırırsın ben gidemem. Bu ayaklar benim biraz naneli.
İsim ne abi sizin?
Öyle.
Ali.
Ba, bar, parmaksız Ali derler bana.
Lakap var mı abi? Niye öyle derler abi?
Parmaksız Ali derler bak.
Aa.
Çocukken parmağı koparttırdım ben.
Bu, bu?
He. Bunu ben mahsustan içeyim ya. Mide yorum, mide ameliyat olduk bir sene evvel.
Hayır burada var mı? Bu, bu, ha, bu duruyor değil mi orası? Bu ne zaman oldu bu olay abi?
Neresi? Çocukken.
Çocukken oldu.
sekiz, sekiz yaşımda.
E bize çay söylüyorsun, kendin salep içiyorsun Ali abi.
Ben mideyi yormamak için içeyim. Hanım.
Salep mideyi yormaz mı?
Tabii bu yumuşak bu ya.
Gerçek mi?
Ya onun için içiyor işte.
Hayır hayır, gerçek salep mi yani?
Tabii. Gerçek.
Gerçek mi abi salep? Ver bir bardak daha bize ver bakalım abi, biz de mideyi yormayalım. Ali abi yaş kaç?
seksen dört.
Hep böyle sert mi durursun?
Ha?
Sert mi dururdun böyle?
Ne oldu da?
Yok diyorum, böyle sert misin hep?
Ben delikanlı adam ya.
Allah Allah. Başın sağ olsun ama.
Allah. Oğlan öldü.
Ondan haberim oldu benim.
Oğlan öldü. Memlekete yani beş adamın yaptığı işi yapardı.
Kaç yaşındaydı abi?
altmış, evet, elli altı yaşındaydı.
Hani hep şey diyorlar Ali abi, bir anne baba için en zor şey kendi hayattayken evlatlarını kaybetmesi diye.
Ya işte ayrı, ayrıydı. İki oğlan var benim. Birisi işte orada hayvanlar, bir o Yeniköy'ün arasında tavukluğu var.
Ali abi senin yaş kaç şu anda? seksen?
seksen dört.
seksen dört yaşındasın.
Kırklıyım ya işte.
Kırklısın. Her gün dükkanı açıyor musun? Buradan şimdi dükkana gideceğim.
Ee,
Ne dolduracaksın dükkana inşallah?
oğlan getirecek ya.
Ne getirecek?
Çilek getirecek, çilek.
Çilek getirecek.
Bir talla çilek getirecek. Bir talla bamya getirecek. Bir talla domates getirecek.
Oldu mu peki çilekler?
Olacak işte. Dün domatesi demişler ki domatesi çimini al demişler.
Şimdi biz bu salebi...
Biz giye biz giyveden alırız çimini hazır. Anla yani. Son zamanda parasını öderiz.
Eyvallah abi.
Gider rahat.
Her gün geliyorsun şimdi bu çay ocağında, Taraklı'nın merkezinde, sobanın başında yaz kış içer misin salebi?
E, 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 ne oldu da?
Bir bardak mı içiyoruz günde?
Ya bir ne yaparsan yap canım.
Mideyi rahatlatıyor.
Bu yormaz mıydı ya?
Yormaz. Şeker atıyor muyuz Ali abi?
Ben atarım. Sen atmazsan bilmem ya.
Sen atıyorsan ben de atarım.
Ben, ben atarım, ben atarım.
Senin şeker gibi adam olma sebebin bu mu Ali abi?
Ben atarım. Ben şey yok.
Yenge sağ mı?
Sağ ol. Yengeyle burada biz duruyoruz.
Ali abi çok havalı ha. Değerli dostlar. Delikanlıyım diyor, doğru mu? Ama ben delikanlı adamı saçtan tanırım be abi.
Çalıştık zamanında. Abi, abi çalıştık zamanında ya.
Saçtan tanırım, saçtan Ali abi. Saçlar yerinde duruyor mu? Bakacağım.
Saç, bak sen saç nereye gidecek ya? Uçacak mı?
Bir, iki, üç. Anam, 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 anam. Ali abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen harbi delikanlıyım dedin ya.
Evet.
Harbi delikanlıymışsın ha. <laughs> Vallahi harbi delikanlıymışsın ha.
Ya ne var ya? E, ya biz çok çalıştık yani eskiden.
Ya Ali abi gözünü seveyim, saçlara bak ya. Yo Salep bugün bizden.
Olmaz, aymaz ya.
Bizden.
Ayıp, ayıp.
Olma. Aymaz ne demek ya?
Ayıp olur.
Olmaz. Hiç de ısrar etmedin ha, parayı cebe koydun yine. <laughs>
E, ya millete mi göstereceğim parayı ya? <laughs> Sen de ya.
Abi sen de sanki trilyon mu çıkardın abi?
Vereceğiz, vereceğim ben ya.
Hepi topu <laughs> iki tane kırmızı onlu çıkardın.
Oğlum emekli adamım ben ya. Emekli adamım.
Şimdi Salep'i içtim mi?
Para, bende para bitmez.
Bitmez abi be.
Yanlış anlama, ben öyle ütülü şey giymem. Sigara içmem, öyle şey yapmam yani.
Eyvallah.
Param, param bittiğini bilmem.
Eyvallah. Allah paranın bereketini artırsın.
Şükür Allah. Ha işte.
Helal versin.
Ne işte.
Çok olmasından ziyade helal olması önemli. Doğru mu?
Emekliyim ben yani.
Eyvallah Ali abi. Şimdi salebi içtin, rahatladın.
Kendi kendim şükür Allah'a.
Dükkana mı gidiyorsun şimdi?
Evet, dükkana giderim ben.
İşinin başına gideceksin.
Ya tabii canım.
Eyvallah abi.
Abi bir müşteri gelirse tost yaparız. Dün üç dört tane tost yaptık.
Orada tost mu yapıyorsun sen?
Ee, ekmekten ya.
Ne tostu? Allah Allah.
Makine var, görmedin mi dipte?
Yo.
Sen de vallahi şaşırdın.
Vallahi görmedim, billahi görmedim. Neyse sen bir git dükkana, biz de geliriz oraya.
Tost, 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 tost makinesi var ya.
Allah Allah, tamam.
Oğlan
Abi öğleden sonra tostu senden yiyoruz o zaman.
olur ayıp ederim ya.
Neyle yapıyorsun tostu?
Sucuklu, kaşarlı.
Organik mi?
Nasıl organik ya?
İyi mi? Malzemesi kaliteli mi yani?
Abi işte alayız parayla ya.
Tamam abi.
Parayla alayız canım.
Abi öğlen yemeğini tosta Ali abideyiz abi.
Ya sen elli lira.
Kaç para yarım ekmek? Sendeyiz Ali abi. Öğlen yemeğini sende yiyeceğiz.
Ya.
Saleplerimizi içtik değerli dostlarımız.
Ne şimdi?
Yolunuzu Taraklı'ya düşürürseniz tam merkezinde çayınızı içeceksiniz. Karşıdan simitinizi alacaksınız. Çay nefis, salep nefis, simit zaten çok güzel. Öğlen yemeğine de Ali abi'de geleceğiz.
İçeceksin, içmezsen, içmezsen, yemezsen çalışamazsın ya.
Biz gidiyoruz şimdi abi.
Tamam tamam abi, tamam, ayıp edeyim.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ortalığı yakıyorsun be kardeş.
Elimizden geldiği kadar bu kadar hocam işte. Elimizden gel ne, ne gelirse onu yapıyoruz.
Elinden ne geliyor efendim?
Anca bunları çiziyor sofraları işte imalatını yapıyoruz.
Yani diyorsun ki sofraları çizerim, sonra müşteriler alsın diye dükkanın önüne dizerim diyorsun.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur. Doğru hocam, çok doğru.
Eyvallah abi. İsim nedir?
Mesut Kuruoğlu hocam.
Mesut Kuruoğlu ustam.
Evet. Okana diye geçiyor.
Çıraklıktan mı yetiştik, dersini mi gördük abim?
Hocam bunu biz e, şey, meslek olarak edindik. İlk baştan çocukluğumuzda bu işleri e, yapanlar vardı köyde. Onların yanında gördük, ders gördük yani daha doğrusu.
Ağaç işlerine bu desenleri çizmeden, hiç baskı yapmadan yapabiliyoruz elimizden geldiği kadar.
Eyvallah abicim benim. Kaç günde çiziyorsun?
Hocam bir sofra en az on beş dakika, yirmi dakikada çıkıyor.
on beş dakikada çiziyorsun. Ağacımız ne ağacı efendim?
Bunlar kayın, e, kavak pres hocam. Kayın pres de var.
Kayınpres.
Evet.
Ömrü ne kadardır bunun kardeş?
Hocam şunun ömrü en az yirmi beş otuz sene dayanır. Dayanıklı.
Gider diyorsun abi.
Evet, evet.
Bir numarayım diyor musun Türkiye'de?
Doğrudur hocam. Evet. Evet doğru.
Yaş kaçtı?
Yaş hocam siz tahmin edin.
Abi yetmiş gösteriyorsun yani.
Hocam maşallah ben sana bir pilav, kazan pilav yapayım ya. Ben elli beş yaşındayım hocam.
Allah Allah.
Evet.
Büyük mü söyledik küçük mü ya?
Çok söyledin hocam ya. Beni yaşlı gösterdin sen.
Ne bileyim abi, bana göre yetmiş gibi duruyorsun. Kime geldi ya?
Yok hocam yok.
Moralim bozuldu. Sen şimdi var ya <laughs> yakarsın o.
Doğru doğru.
<laughs> Vallahi billahi yakarsın.
Vallahi doğru hocam.
Abi kaşığımız var, küreğimiz var. Doğru mu?
Doğru hocam.
Hediyelik eşyalarımız var.
Ağaç üzerine ne istersin? İstediğin her şey mevcuttur hocam.
Değerli dostlar, şimdi bazı yerlerde hazırdan yapılır, bazı yerlerde el emeği göz nuru olur.
Evet.
Taraklı'daki bu üstadlarımızın genelde yüzde altmış yetmişi doğru mu?
Doğru hocam.
Kendi el emekleri, göz nurları. Güzel bir tarafları da var. Taraklı'nın köylerinde hala bu kaşık işçiliğini yapanlar, tahta ahşap işçiliğini yapanlar getiriyorlar.
Evet, evet.
Burada dükkana da koyuyorlar. Mesut hocam şu ürünleri sat, sen de Mesut ol, biz de Mesut ol diyorlar. Yolunuzu Taraklı'ya düşürürseniz hediyelik eşya almadan sakın ha gitmeyin diyoruz. Şimdi ustamızın sanat eseriyle sizleri baş başa bırakıyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.